Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri.
Bizim bayramımız. Bugün bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere. Bugünleri
Her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdumuz.
Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisanlarda dillerinde, gözlerinde, yüreklerinde yalnızca bir dilek olur.
Nasıl sevinmez ki insan?
Teşekkürler Atatürk.
Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Biz dünyaya gelmeden her yere düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış.
Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan.
Yaşa 23 Nisan. Sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her an.
Bugün 23 Nisan. En güzel şiirleri okuyalım bu bayram. Sevilelim, coşalım. Bugün 23 Nisan.
Bugün 23 Nisan toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Yıl 1923. Günlerden 23 Nisan. Atam sen rahat uyu. Neşelidir tüm insan. Çocuklara armağan. Atamızdan yadigar. Türk ulusu birlik ol. Emanettir bu vatan.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yana, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşasın 23 Nisan.
Küçükler, övünün büyükler, 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı.
23 Nisan.
Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez.
Demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek, çocuk demek.
Tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlu.
Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister. Bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Nisan, nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk.
Haydi gelin çocuklar, 23 Nisan. Atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, 23 Nisan. Atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz büyük Atatürk.
Ulu önderimiz büyük Atatürk. Hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır 23 Nisan. Atamızdan bize büyük armağan. En büyük bayramdır 23 Nisan. Atamızdan bize büyük armağan.
Nisan baharın mutlu günü, yurdum kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan, inanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten.
23 Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin oyna gez dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağın sev arkadaş, dalgalandıkça övün.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı, yaşa 23 Nisan.
Elimde bayrak okula koşuyorum. Gülüp oynayıp sevinçten uçuyorum. Ne büyüksün Atatürk, şimdi seni daha çok seviyorum.
23 Nisan, bugün 23 Nisan. Atatürk'ten armağan, sevinelim, coşalım, neşelenelim, atışalım, kart fener yapalım, süsleyerek her yana kutlayalım bayramı.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı.
Sevinin küçükler, övünün büyükler, 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım, kağıt fener yapalım, sınıflara asalım.
23 Nisan, bugün ulusal bayram. Atatürk'ten armağan, sevinelim, coşalım, neşelenelim, taşıyalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan.
Yurdunu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. 23 Nisan yurdunu korusun.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.